Arkadaşlar, Ankara Otopazarı'nda 300 bin liraya alabileceğiniz tüm arabalar, yani 300 bin lira civarına, ben 320'lik 330'lukları da çekerim. 320 bin liraya alabileceğiniz tüm arabaları şimdi sizler için çekeceğim. Bakalım 300 bin liraya hangi arabalar varmış, hep birlikte görürüz. 300'e satılan arabaları, ikinci el 300'e 300 bin liraya satılan arabalar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abonelik çok değerli. Beğenmek çok değerli. Beğendikten sonra hype puanı var, çok değerli. Yorum atmak çok değerli. Yani bunlar etkileşim demek arkadaşlar. Lütfen eksik etmeyin. Rica ediyorum. Akşamları saat 8.30'da canlı yayında ilan numaralarını inceliyoruz sahibinden YouTube'da. Siz de akşam 8.30'da gelip canlı yayınlara katılabilirsiniz. Almak istediğiniz arabalar varsa bana ilan numarasını gönderirsiniz. Nasıl alınır mı diye size yardımcı olurum. WhatsApp katıla da katılabilirsiniz. Katıl butonundan WhatsApp grubuna katıla basarak benim WhatsApp grubuma katılabilirsiniz. WhatsApp grubumuz aktif. Şimdi 300 bin liraya satılan arabalara başlayalım. Biraz rüzgar var, kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar, 300 bin liralık araba serisinde. Şimdi şurada bir tane Renault Clio hatchback var. Sunrooflu bir araba bu. 300 bin liraya alabileceğiniz. Yani 300 bin civarına. Şöyle 2001 model beyler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çekebiliriz değil mi ustam?
Tabii ki abi.
Clio RXT klimalı demiş arkadaşlar. 2001 model 335 bin lira demiş. Son ne diyoruz buna usta?
Abim yani mal satıcıya, yani alıcıya satılır ama 320'ye ben aracımı vereceğim abi.
Tamam. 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 Bakın beyler, sunroof var arabada. Gördünüz mü arabanın sunroofunu?
Abi sunroof perdesi de elimde mevcut abi.
Mevcut mu o?
Evet, sunroof perdesi de mevcut abi.
Sunroof perdesi de mevcutmuş arkadaşlar. Araba bu şekilde Renault Clio. 1.4 motor bu değil mi?
Evet, 16 var.
16 valf mi? Tamam, 98 model, 98 beygir arkadaşlar. E7J kodlu motor çıkar üstünden. Koltukları falan da temizmiş ha. 300 bin lira civarına alabileceğiniz arabalarda. Kliması çalışıyor mu?
Evet abi.
Kliması da çalışıyor. Çift airbag bu araba değil mi? Şöyle içini çekeyim. Kliması da çalışıyormuş beyler. Android ekranı var arabanın. Şuradan şöyle göstereyim size. İçini 300 bin lira civarına alabileceğiniz Clio 2'lerden faz 1 bu beyler. Numarasını tekrardan çekeyim size. Ondan sonra ben buradan gideyim. Aha, arkadaşın numarası da burada. Almak isteyen varsa şu numaradan Clio 2 için arayabilir beyler.
Arkadaşlar 300 bin liraya alınabilecek arabalarda şurada bir tane Clio Sembol görüyorum. 230 bin kilometredeymiş. Numarası burada yazıyor. 315 bin lirada fiyatı var. Sümbül. Tabi Sümbül sedan olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle sizin için sağını solunu bir çekeyim. Araba kimde onu da bir bilmiyorum da. Sende mi abi o? Arama arama abi arama. Kitlemiş mi kapılar? Tamam arama abi adamı. Rahatsız etmeyelim. 315 demiş. Tahmin ediyorum 300'e kadar bırakır.
Kolay gelsin Uğur abi.
Eyvallah patron.
Takip ediyor seni.
Eyvallah, teşekkür ederim. 315. Arkadaşlar 300 bin liraya alınabilecek arabalarda şurada bir tane 98 model yumurta kasa 1.5 GLS var. Zaten 1.5 motorlar bunun en çok tutulanı arkadaşlar. Tamam mıdır? 1.5 motor alacaksınız bundan alacaksanız. 310 bin lirada fiyatı varmış. Şimdi sahibine soracağım ben. Hyundai Accent yumurta kasa 1.5 GLS demiş. 183 bin kilometre orijinal mi acaba? Orijinal. Boyayı sormayacağım da değişen nerelerde var biliyoruz mu?
Abi değişen hiç yok. Sadece soldan çamurluk değişen. Söktak yani değişen.
Anladım. Değişen hiç yok. Söktak. Klima var mı bunda? Çalışıyor mu? Buz gibi. Beyler bunda bakın. Bakalım. 310 bin lira diyor. İçine bakalım şöyle. Fena bir araba değildir arkadaşlar. Kilometreye bakın. 183 bin. Bak 183.505 kilometrede. Kliması burada olur düğmesi arkadaşlar. Klima düğmesi bunlarda. Bu göğüs zaten Hyundai yumurta kasalarda kroniktir arkadaşlar çatlaması bunun. Kapak bile yapılmış. Sanayide bu kadar o kadar çatlıyor ki kapak bile yapıp satıyorlar arkadaşlar. Hyundai'lerde 300 bin liraya şöyle koltukları moltukları da fena değil arkadaşlar. Size şöyle göstereyim 300 bin liraya alabileceğiniz arabalar içerisinde. Şimdi düzleriz değil mi bunun fiyatı bizim abonelere? Sıkıntı yok. Boyasında falan bir yanık manık da yok. Yani fiyatını siz kendiniz şey yapın arkadaşlar. Güneş yanığı bunlar da kronik olur. Muhtemelen boyatmışlardır. Yani güneş yanığı olmayan bu yaşta Hyundai Accent bulmak çok zor. Tamam mıdır? Bir sıkıntı yok yani değil mi ustam araba? Tamam. Alın beyler. İstediğiniz yere gösterebilirsiniz diyor. Numarayı buradan durdurup alabilirsiniz. 98 model Hyundai Accent 1.5 GLS 300 bin liraya da düzleriz diyor. Arkadaşlar şurada 300 bin lira civarına alabileceğiniz arabalarda bir tane Golf MK4 var. Beyler siyah renkli. 1.6 102'lik motoru çıkar. Üstünden 8 valve. Bakalım şimdi 98 model diyor. 301 bin kilometredeymiş. Numarası burada yazıyor 335 bin lira. Ustam son ne diyoruz buna?
Ben 300 bin civarına çekiyorum. Az daha düşmez mi? 315 neyi olmaz mı? Bizim abonelere. Var mı? Boya sormayayım da şasede, podyede, panelde bir şey yok. Çamurluk değişik. Airbag'lerde falan işlem yok abi. Boy muayene ne zaman abi? Yeni yapıldı muayenesi de. Vallahi beyler aslında ben bunu kelepire çeksem de olurdu ama bak 300 bin liralık diye çekiyorum. Abi motorda falan bir sıkıntı var mı? Yağ yakma, duman atma falan. Hiçbir şey yok diyor beyler motorunda falan. Abi arabanın hiçbir şeyi yok diyor. Golf MK4 arkadaşlar bu. Hatta bagajını falan da açmış. Bir ön camda bir ufak şey var. Ufak değil, çatlak var yani arkadaşlar ön camında. Ufak demeyeyim. Dur bak şuradan arkadan göstereceğim Golf MK4'ü. 8 valflik Hitler motor dedikleri motor arkadaşlar. Bu arabanın içinden çıkıyor. Muayenesi falan da var. Sahibinden araba işte 300 bin liraya, 310 bin liraya, 315 bin liraya daha ne olacak la, fıstık gibi araba. Kadife döşemesi yeter, gördünüz mü? Kadifesi falan. Evet. Şöyle. Fena değil yani, alınmaz araba değil 310 315 bin liraya, değil mi? Eyvallah. Şöyle numarayı son kez bir daha çekeyim de bizimkiler ararsa. 335 bin lirada fiyatı var arkadaşlar bunun. Arkadaşlar 300 bin liraya alınabilecek arabalar serisinde, tamam mı? Şimdi 300 bine çekiyoruz ya. Şurada bir tane Hyundai Accent Era var. 1.6 mı abi bu? 1.6 Elantra motor beyler bu. 315 bin lira demiş. Numarası da burada. Ticari çıkması mı abi bu? Ticari çıkmasıymış arkadaşlar. Bu araba ne diyorsun abi buna? Boya değişen, boya zaten komple boyalı. Değişenleri çok mu? Kaç parça? İki parça değişeni varmış arkadaşlar. Arabanın son ne diyorsun abi buna? 300. Şöyle bir bakalım, sağına soluna bir bakayım. İçi de mafya şeyi gibi ya. Herkes oturmuş içine abi böyle, nasıl ya? Kilometre kaçtı abi? 850 bin kilometrede arkadaşlar bu araba. Evet. 850 bin lira diyor. 300 bine alınacak. Şuralarda bak. Şöyle. Zaten kaplama yapmışlar herhalde taksideyken boyayı yakmış. Değil mi abi?
Evet.
Kaplama yapmış. O da kaplama olunca da boyayı yakmış. Gördünüz mü beyler? Şöyle göstereyim size. 300 bin liraya son diyor abi bu Accent Era'ya arkadaşlar.
Burada 300 bin liraya bir araba daha var.
270 diyor abi ona ama.
O benim işte.
Tamam. 300 olacak abi bana. Tam 300, 310, 300. Tam 300, 310, 320. Daha üstü veya altı olmayacak. Tamamdır. Eyvallah abi, kolay gelsin. Bakın arkadaşlar, 300 bin liraya satılan arabalarda bir tane de Mitsubishi Carisma var şurada. 2004 model Mitsubishi Carisma demiş. 300 bin lira demiş arkadaşlar arabaya. Gördünüz mü? Şöyle sağını solunu ben bir çekeyim. Bu Volvo, Renault Laguna, bu Hollanda Nedcar fabrikalarında üretilmiştir arkadaşlar. Mitsubishi Carisma şey falan hepsi aynı fabrikada üretilmiştir beyler, Nedcar fabrikalarında. Carisma 1.6 GDI motoru bulunur arkadaşlar. GDI motorlar bildiğiniz üzere LPG ile çok uyumlu değildir arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyelim. GDI motorun nasıl bir şey olduğunu da söylemeden geçmeyelim. Alın size Mitsubishi Carisma'nın içinde ben bir çekeyim şöyle. Şey yapın. Gördünüz mü arkadaşlar? Araba bu şekilde işte. <coughs> 300 bin liraya alınabilecek arabalar içerisinde Mitsubishi Carisma. Arkadaşlar şurada 300 bin liraya alınabilecek arabalar serisinde selamun aleyküm. Sen de mi? Eyvallah ustam, sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim.
2001 model Volkswagen Polo 1.4 16 valve LPG'li 265 binde şöyle şöyle 300 olur bu düz değil mi?
300 olur düz. Zaten öyle diyorum.
Öyle diyorsun.
Sen ne diyorsun?
Ben de 300 dedim zaten öyle.
Tamam, teşekkür ederim.
300 olur mu diye dedim ben.
Aynısını dedim hiç. Başka bir şey demedim.
Tamam. Şimdi ustam 300 dedin de boya değişen falan biliyor musun sen bunu?
Şu belki bir polis arkadaştan aldım. Sol ön kapı sacı değişmiş olabilir dedi.
Tamam.
Net bilmiyorum ama şura haricinde temizlik boyası var.
Anladım. Tamam. Tavan hariç temizlik boyası var.
Tabii tabii, evet.
Bakalım içine şöyle koltuğu moltuğu nasılmış.
Bak vallahi.
Döşemesi.
Trimleri güzel.
278.634 kilometrede arkadaşlar. Bu araba trimleri de güzel diyor. Araba bu şekilde işte ya. Tamamdır. Sonda 300 dedik değil mi buna? Sonda 300 bin lira arkadaşlar bu araba. Arkadaşlar 300 bin liraya alınabilecek arabalar serisinde şurada Toyota Corolla kurbağa göz var bir tane. Hemen çekeyim size ben arabayı. 99 model 1.3 16 valve klima ABS hava yastığı var arabada. 245 bin kilometrede demiş, 329 bin lira demiş. Pazarlıkta 300'e doğru yaklaşır yani 300 bin lira civarına alabileceğiniz arabalar serisinde kurbağa göz Toyota Corolla arkadaşlar. Bu da içinde göstereyim size, klima ABS varmış. 1.3 16 var falan işte neyse. Bakın içi falan bu şekilde beyler arabanın. Tamam mıdır?
Şöyle göstereyim. Bu arabada 300 bin lira. Bagajı magajı böyle adam çantasını mantasını her şeyini koymuş. 300 bin liraya satıyor.